Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? <laughs> Allah, ben çok iyiyim. Şimdi birazdan antrenmana gideceğim. Antrenmana gitmeden önce size birkaç oyun oynayayım dedim. Beraber oyun oynayalım. Skywars açacağım ya. Heh, gireyim şuraya. Ne kadar? İyi, 50 saniye var. O dolana kadar biz de bu parkuru bitiririz. O da doldu zaten bile. Bir daha. Yarısına geldim bile ben. Bitireceğim. Bunny yaparak bitir. Ağzına sıçayım. Burayı bunny yaparak bitiriyorlar ya. Nasıl yapıyorlar? Ben hiç yapamıyorum, şuraya baksana. Yapan var mı acaba şu an baba? Yo. Oha. Helal olsun. Adam çözmüş işi. Biz CS 1.6'da yapardık bunu da. Burada yapamıyorum. Ha lan, ne komut verirdim ben. Kırmızı masaya geç 1, kırmızı masaya 2, kırmızı masaya geç 3. Özledim lan. Aa, ben de size CS 1.6'da bir ara komut vereyim, video çekerim. Gerçi bir tane var ama o güzel değil. 5 ay önce atmışım. Onu hiç beğenmedim. <coughs> Ama olsun, bir tane dursun. Ben yeniden güzel bir tane çekerim video. Evet, son 5 saniye. Bakalım neler çıkacak kutudan. 3, 2, 1. Allah. Bunlar nasıl kutu lan? Kutular mı değişti, ne oldu? Giy şunu, şunu giy. Ha, kutular değişmiş. Aynen ulan, çok değişik olmuş kutular. Lan gene oğlum adam gibi bir şey çıkmıyor lan. Şöyle bak. 4 saldırı. 4 giy git. Şundan. Elmas şeyim var zaten, demirim olsun bunda. Lav işe yarar. Yok, hiçbir şey yok ya. 3 tane göz çıktı. Aa, bu <laughs> köylü gibi bir şey ha. At aşağı, at aşağı. Şimdi bu bize yarar. Şunu şuraya koy. Şunu bir harcayalım şuradan. Lapa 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 lapa.
Böyle <clears throat> gözünü nereye atayım? Karşıya tam ortaya atacağım. Dur. Uf. Zınk. Karşıdayız. <laughs> Burada bir tane sandık olması lazımdı. Of, işte bu ya. İhtiyacım olan buydu. Ne? Size kasması yok lan. Hepsi benim. Hepsi benim. Heh, şurada da var. Kar topu iyidir. Demir külçe kaç tane oldu bende? Heh, burada da sandık var. Of, elmas. Uy. Burayı iyiymiş bak. Sevdim burayı. Bana şimdi çubuk lazım. Nerede tahta? Ha. Hemen birkaç tane. Şunu şöyle. İki tane mi var? Püf, demir çubuğu. Ha, demir lazım ya. Demir yok ya. Demir hiç yokmuş ya. Allah, adam geldi. Lan git lan git lan. Git git git. Lava düş, lava düş. Ya lava git. Aa, bu lav niye olduğu yerde kaldı? Haydi. Yok böyle bir şey ya. <coughs>
Lan! Bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl cenabetlik? Şöyle bak. Hay ben seni. Allah! Ulan tam cenabetim, yemin ediyorum ağzına sıçayım. Aşağı düştüm.
Skywars mu oynasam yine? Bu ne? Skywars oynayacağım. Güzel ya. Vallahi seviyorum.
Buna gir, buna gir. Ah, son anda girdim.
<clears throat> Ya bir daha. Lan ne zaman şöyle güzel şey yapsam, ayarlasam tam biri de birisi çıkıyor.
Ağzıma sıçıyor lan. Bir türlü geçemedim. Allah Allah. Yeter be. Artık birinci olmak istiyorum.
Hı, hı, hı.
Allah.
Oğlum manevraya nasıl dönüyorsunuz lan? Bak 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 bak. Ha, durdu orada. Ha. Ha, bu yapmayı bilmiyor. Durup durup duruyor. Tipe bak tipe. Ha, geliyor. Ha, bu da durdu. Duruyor mu oğlum bunlar? Ha. <laughs> Aynen. Helal olsun.
Lan oyun başladı.
<coughs> Wow. Böyle oo, bakalım nerelerde sandık. Ortada 4. Başka nerede var? Oralar boşluk. Göz çıkarsa dikkat edelim oralara. Yukarılarda var mı? Sandık falan göremiyorum. Orada bir tane, şurada bir tane sandık var. Bir de aşağıda olması lazım. Aynen. Of, elmas pantolon. Ayakkabı. Lav, güzel şeyler çıktı. Çık şimdi. Şuraya bak. Elmas, demir. Kılıç daha iyi gider. Ne şimdilik? Tak bunları. Oo, işte bu. Demir güzel. Güzel çıktı. Oo, olamaz. Çabuk git. Kesti mi? Ciddi misin? Ha, yok böyle bir şey ya. Onu ben anca ne yaparım? Lav falan atar öyle keserim. Başka türlü olmayacak. Hadi az kaldı. Ben kılıcım falan hiçbir şey de almadım. Burada da bir şey yok. <laughs> Korkarım ondan. Elmas, demir. Vallahi geliyor. Gelme lan. Yakarım lan bu gezegeni. Gelme. Lavı söndürdü. Ben de bir tane daha atarım Allah'ım. Gel lan.
Lan kendimi yaktım lan.
<laughs> Yok böyle kendimi kartopu. Anam. Git lan git. Git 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 lan git. Ağzına sıçayım. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Lan dedim giderse <laughs> basayım. Direkt kendimi yaktım.
Aman be. Bu nedir ya? Of. Ben gidiyorum. Lobiye.
Oh, rush uzun sürer. Ben yine Skywars oynayacağım ya. Skywars'ı seviyorum. Ya oynayamıyorum. O sıkıntı. Aha. Girdim. <laughs> O zaman reklam yapalım. Ne de olsa yeniyiz. Yaş 19. <coughs> Minecraft ve başka oyunların videosunu çekiyorum. Kanalın ismi şöyle: Serdar Baba. Buradan takip edebilirsiniz. Serdar Baba. Buradan takip edebilirsiniz.